Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi toplanan kardeşlerimle ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunu ilk defa siz duyuyorsunuz galiba. Çünkü hiç TikTok'ta veya YouTube'da bunu bilgilendiren görmedim. Mesela açıyoruz. Kardeşlerimle ilgili bu arada. Açıyoruz. Kaan ve Süsen düşüyor. Bakın durdurdum. Burada Burada Kaan'ın yüzü Emir'in yüzüne benziyor. Bakın. Bakın ne olur bakın. Kaan'ın yüzü Emir'in yüzüne benziyor. Evet, bunun için kaydı başlattım ve Emir'in yüzüne benzediğini galiba ilk ben buldum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.